Evet, Kemal, bu ne hal?
Asker.
Asker oldun, neden?
Çanakkale Zaferi.
Evet, bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi olduğu için Kemal asker kıyafetini giyerek okula gidiyor. Değerlerimiz de oldukça önemli değil mi Kemal?
Montu giyemiyorum çünkü çok, çok daha çok terlerim.
Evet. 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 Eskiden değil mi askerler Mehmetçik bizim için savaşmış. Canını bile feda etmiş ki biz mutlu mesut yaşayabilelim diye, değil mi? Bu vatan kalsın diye.
Evet.
Dahası.
Savaş yapmazsa ölürdü.
Yani mutlu mesut yaşamaktan ziyade o da önemli ama vatansız millet olmaz.
Savaş yapmazsa ölürdü. Aa.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Güzel bir gün.